Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Murder Mystery 2 oynuyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, oyun başlasın. Bir dakika. Allah, başladı bile. Masum. Arkadaşlar, şu oyuna bir de bir katil çıksın ya artık. Oyuna bir de katil çıksın. Kaç saattir oynuyorum, hiç katil çıkmıyor ya. Şerif oldum, bir sonra katil olmuyorum. Allah Allah. Hatta arkadaşlar, bana lütfen şerifliği öğret. Lütfen. Lütfen şerifliği bana öğretin. Vurduk. Avokado yedik. He. Lan. Arkadaşlar, kömür oldu. Allah. Kız takla atıyor kız. <laughs> Kız takla atıyor. <laughs> Arkadaşlar, şu an çok değişik bir şey yaşıyorum. Kız takla attı. Arkadaşlar, siz ilk defa ölürken takla atan kız gördünüz mü hiç? Hiç gördünüz mü böyle bir şey? Dırıdıt, dırıdıt, dırıt. <clears throat> Yani bunlar benim galiba takipçilerim, yanıma topla. 5 kişi olduk. Bunlar benim galiba takipçilerim. Belki de olabilir. O yüzden 25 abone olmuş olabilirim. Şu oyunda bir de katil çıksın, Allah Allah. Aman, ben buraya saklanmayı bilmiyorum. Aman Allah'ım, katil sesleri. Aman Allah'ım, katiller geliyormuşmuş. Katiller geliyor. Aman Allah'ım, çok korkuyorum, katiller geliyor. Aman Allah'ım. Bir dakika. Katil kim? E zaten oyun adı katil kim? O zaman benim katil bu. Kız, beynimi yaktın. Bu benim boyum küçükmüş vay ba. Ama bununki görünüyor. Dırıdıt, dırıdıt. Anam, bu da benimki gibi oldu. Dırıdıt. Allah. Ama şurada bir toplantı oluyor.
Aman. Lan. Kim katil? Katil kim? Allah'ım ya Rabbim. Katil kim diyorum, saklanayım. Aman şerifim. Şerif, şerif yanında duracağım. Şerif. Şerif, şerifi tutuyorum. Şerifi tutuyorum. Ember. Şerifti. Ortalık bayağı bir karıştı. Lan şerif kim? Şerif kimse silahını çıkartsın. Şerif kim diyor? Heh, şerif oymuş. Hadi bismillah. Bismillah. Katili vur şerif. Katil buradaysa. İğrenç. Anam. Lan şerif yok. Şerif. What? Şuraya gidelim. Ay. O atak. Ben nasıl şerif olabiliyorum acaba? Şu an beynim yakıldı maalesef. Beynimi yaktılar. Taha. Bak kızım, beni izle lütfen. Hem emot yapacaktım. Işınlandım. Masumlar kazanır. Katil kazandıysa masumlar. Hadi hadi hadi. Bu hoş. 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 Bu arada arkadaşlar dans olmak isteyen dansın adı Tıvıcı Fels. <coughs> Herkes beni izliyor. Abi şunun da bir katil çıksın artık. Arkadaşlar buraya çıkayım. 1 milyon abone. Çıkıyorum. Çıktım.
Hop. Allah. Abi şu oyunda bir katil çıksın artık. Bak Roblox'ta kızacağım artık. Bu oyunda bir katil çıksın ya. Allah Allah. Hiç katil çıkmayacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Katil çıkmayacak mı? Bakalım. Arkadaşlar Billy kız. Billy. Kız Billy oldu. Aman Allah'ım. Şerif sesleri. Aman Allah'ım şerif sesleri. Şu an dışarıdan gelen sesleri dinliyorum. Oyundaki ses. Aman Allah'ım. Katil. Katil. Allah. Al işte. T. Neyse arkadaşlar biz tatil yapalım hadi. En sevdiğim renk mor olduğu için moruna oturacağım. Hemen mora oturayım bari. Allah satın almayacağım. Arkadaşlar şu an buraya oturdum. Hatta ninja oldum. Aman emot bozuldu. Her neyse ben şu emotu yapayım. Dırıdıt. Arkadaşlar oturuyorum. Arkadaşlar ben sabah oyun oynarken Roblox yer çekimi unuttum. Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.